Yasin Kol'la ilgili beIN'in, yani yayıncı kuruluşun Trio programında hakem eleştirisi 15 tane hakem hatası olarak nitelenen pozisyon değerlendiriliyor. 14'ünde Fenerbahçe lehine, Galatasaray aleyhine karar vermiş hakem Yasin Kol. Muhtemelen 10 dakikalık, şimdi senin bahsettiğin Nihat üzerinden gelen bilgi, 10 dakikalık sunum, işte bu 15 pozisyonun 14'ünde Fenerbahçe lehine verilen tercihlerle ilgili. Yani hakem kararlarında inisiyatifini hep ev sahibi takımdan yana kullandı. Galatasaray camiası bunu düşünüyor.
Evet.
Ve bu da işte şikayet olarak federasyon başkanına ve yönetime iletiliyor. Bu arada sen neydi?
Saint Gilloise.
Gilloise, ya çok zor bir isim bu. Allah'tan Frankofonsun da <laughs> yakalıyoruz yani. Saint Julius hakemin de şikayet etmiş, 3 maç ceza almış. Galatasaray'ın UEFA'ya yaptığı şikayet, hakem şikayeti sonuç verdi. Muhtemelen burada Yasin Kol'la ilgili de bir tasarrufta bulunulacaktır diye düşünüyorum. Çünkü 15'te 14 tercih hakkını Fenerbahçe'den yana kullanmak. Şimdi mesela yukarıda...
Pozisyonları söyleyeceğim şimdi, tek tek sana soracağım zaten.
Tamam. Bir de 55. dakikadan golün olduğu 90+5'e kadar 40 dakika boyunca Galatasaray lehine faul çalmamak, yani bütün Fenerbahçe faulleri çalmamak, bütün sadece Galatasaray'ın faullerine düdük çalmak, Fenerbahçe hiç 40 dakika boyunca faul yapmamış gibi bir oyun yönetmek. Yani bunlara baktığınızda bunlar çok insanları ikna edici istatistikler değil. Yani Galatasaray'ın tepkisi de buna.